Ali her gün aynı şeyi yapıyordu. İşe gidiyor, eve dönüyor ve aynanın karşısında kendine bakarak düşünüyordu. Hayatım böyle mi olmalı? Bir gün aynadaki yansıması ona baktı ve göz kırptı. Ali şok oldu. Yansıması konuştu.
Sana bir teklifim var. Gel, benim dünyamı gör.
Ali aynadan geçti ve kendini tamamen farklı bir dünyada buldu. Bu dünya parlak, renkli ve mutluydu. Ters Ali onu karşıladı ve dedi.
Burada her şey senin hayal ettiğin gibi olacak. Başarı, aşk, mutluluk hepsi senin.
Ali bu dünyada başarı kazandı. Arkadaşlarıyla mutlu anlar yaşadı ve sevdiği insanla birlikte oldu. Ancak bir süre sonra hissetti ki bu hayat ona ait değil. Bir gün aynanın karşısında durdu ve yansımasına baktı. Ters Ali artık gülümsemiyordu.
Bu hayat benim değil. Kendimi kaybettim.
Bunu sen seçtin. Şimdi geri dönemezsin.
Ali yüreğinde bir karar hissetti. Kendi hayatına dönmek istiyordu. Ali aynadan geçti ve kendi dünyasına geri döndü. Bu kez aynanın karşısında durdu ve kendine baktı. Yüzünde sakin bir gülümseme vardı.
Hayat benim ve onu değiştirebilirim.
Ali pencereden dışarı baktı. Güneş doğuyordu. Artık hayatına farklı bir gözle bakıyordu. Her şey değişebilirdi. Sadece kendine inanmak gerekiyordu.